Arkadaşlar merhaba. Arçelik klima nasıl kullanılır? Bu videoda sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şu ortadaki tuş açma kapama tuşudur. Tuşumuzu açalım. Klima açıldı. Isıtma ve soğutma için buraya basıyorsunuz. Isıtma için ise buraya basıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Modu değiştirmek için bakın kumanda üzerinde modları göreceksiniz. Nem alma modu, fan modu, otomatik mod. 3 tane de şu şekilde modu vardır arkadaşlar. Biz ısıtmaya geçelim. Şu tuşa bastığınızda bakın klima üzerinde bir harf çıkacak. Bu çok hızlı bir şekilde ısıtma ya da soğutmayı sağlar. Yumuşak bir şekilde klimanın çalışmasını istiyorsanız bu tuşa, ekonomi modunda çalışmasını istiyorsanız şu tuşa, sessiz çalışmasını istiyorsanız da bu tuşa basıyorsunuz. Bu aşağı ve yukarı tuşları sıcaklığı arttırma ya da azaltma tuşlarıdır. Şu bakın kumanda üzerinde göreceksiniz yine fan gücünü ayarlama tuşudur. Burada yukarı aşağı salınım yapmasını istiyorsanız dikey tuşuna basıyorsunuz ve bakın salınım gerçekleştir diyor arkadaşlar. Şöyle kameramı düzelteyim. Bunun dışında gösterge tuşu. Buna bastığınızda gösterge kapanır, açılır. Bu klimanın kendini temizleme özelliği var. Bu temizlik tuşuna bastığınızda klima kendini bir saat içerisinde içerisindeki kir ve tozları temizler. Uyku modunda çalıştırma, zamanlayıcı, 3'er saat aralıklarla veya dakikalık aralıklarla klimanızın çalışmasını ve ardından kapanmasını sağlayabilirsiniz. Son olarak ise onay tuşudur. Arçelik klima hakkında sizlere bilgi vermeye çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.